İngilizlerin Devleti kitabı dediğiniz kitabın birinci cildi basıldı. İkinci cildi basıldı. Üçüncü cildi basılacaktı. Üçüncü cildinin basılmasına yakın Adnan Bey televizyonda canlı yayında bir açıklama yaptı. Dedi ki buna üçüncü ciltte elimde çok kıymetli ve özel bilgiler var ama ben bunu kitaba koymadan önce devletimiz uygun görürse mecliste gizli oturumda hükümetimize ve muhalefete anlatayım. Devletimiz ona göre gerekli tedbirleri alsın dedi. Zaten ondan bir süre sonra da operasyon oldu. Operasyon olmadan kısa bir süre önce Baroness Neville Jones vardır, MI6'in şeylerinden bir tanesi, üst düzey yöneticilerinden birisi. O bir heyetle birlikte Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldi, Türkiye'de çeşitli görüşmeler yaptı. Baroness Neville Jones diye internete girin, hemen çıkacaktır.
Biliyorum.
Hatta onun yanındaki insanlar da ilginç, dikkat çekici insanlar var. Bunların fotoğraflarını göreceğiz. Bazı görüşmeler yapıldı. Bu görüşmelerde bu üçüncü cildin basılmasının engellenmesi, Adnan Oktar kitaplarının çalışmalarının durdurulması, faaliyetlerinin tamamen durdurulması konuşuldu. Yani bunlar çok net olmuş olan olaylar. Üçüncü kitap basılamadı, operasyon oldu. Faaliyetlerimiz malumunuz bütün Allah'ın varlığını, birliğini anlatan, Darwinizmin geçersizliğini anlatan 800'den fazla internet sitemiz kapatıldı. Kitaplarımızın basımı durduruldu. Kitaplar şirket kayyuma verildi, Global Yayın Evi kayyuma verildi. Kitapların imha edilmesi kararı çıkarıldı. Yani Türkiye'de tarihinde bu görülmemiş bir şey. Allah'ın varlığını, birliğini, Kur'an ayetlerini, Kur'an mucizelerini, peygamberin hayatını anlatan kitapların imha edilmesi diye talep var, dosyada var. Yani böyle bir talep ne zaman görülmüş? Kime karşı yapılmış?